Evet, Erol Hoca evinde sürekli üst üste maçlar kaybetti ve çok önemli Beşiktaş derbisini kaybetti. Hepimiz eleştirdik, bizler de eleştirdik. Hakikaten de Fenerbahçe o gün bu kadroya, bu sisteme uygun olarak iyi futbol oynamıyordu. Ama şimdi bu takım ne yaptı? Birdenbire toparladı. İyi işler yapmaya başladı ve kazanmaya başladı. Mesela Sergen Hoca da böyleydi biliyorsunuz. İlk 5 hafta, 6 hafta olağanüstü eleştirdik. Şu anda Beşiktaş takımı geldi, lider oldu. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe takımı ya da Beşiktaş takımı olarak söylüyorum. Her maç iyi mi futbol oynayacak? Tamam, iyi futbol oynadılar. Her maç mı iyi oynayacaklar? Böyle bir dünya yok. Ya bunu nereden çıkartıyorsunuz? Nereden bunları bir futbolun içine sokmaya çalışıyorsunuz? Burada amaç önemli maçlarda strateji belirlemek ve bu stratejiyle bu maçları kazanmak. Çünkü tabelaya baktığınız zaman orada 3 puan yazacak. 3 puan yazmayıp iyi oynadın diye yazıyor mu tabelada? Böyle bir sistem yok. Kaldı ki Fenerbahçe kötü de oynamıyor. Fenerbahçe pozisyonlara giriyor, değerlendiriyor. Artık daha iştahlı. Özellikle hücumda baskı uyguluyor. Harikulade işler yapıyorlar. Ama ben burada bir art niyet seziyorum. Mesela Çağdaş Hoca işte Fenerbahçe böyle oynasa şampiyon olur. Hocam sen boş ver. Böyle oynarsa, başka türlü oynarsa o zaman sen beşlik olurdu bu maçta. Bunu düşünsene. Penaltı, direkler, ıvır zıvır bir sürü hikayeler var. Bunları düşünmüyorsun. Sen karşı takımın hocasıyla ilgileniyorsun. Şimdi bak, Erol Hoca'yı dediğim gibi eleştirdik. Ama burada büyük bir art niyet seziyorum ve bir linç var. Bu böyle olmaz. Ayıp ediyorsunuz. Ben buna karşıyım. Biz bu hocaları eleştireceğiz. Tabii ki yapacağız bunları. Hepimizin de hakkı. Her hoca da eleştirilir. Ben bunu Fatih Terim'i de eleştireceğiz. Herkesi eleştireceğiz. Ama Erol Hoca şimdi takımı toparlamışken yapılan eleştiri ben art niyetli olarak görüyorum. Bunlar futbolun içindeki eleştiriler değil arkadaşlar. Burada başka hesaplar, başka planlar var. Hiç yakışmıyor. Biz böyle yaparsak bu genç hocalarımızı kaybederiz. Onlara destek olalım. Yardım edelim. Hakkını verelim. Ve bir kenarda da susup oturup seyredelim bakalım neler olacak.